Bifaş firmasının bizim sektörümüze iyi niyetle yaklaşması bizi de onore etti ve ikna etti açıkçası. Biz de beraber bu işi yapmak istedik onlarla ve bu niyetle bu fuara sponsor olmak istedik.
Ben tarihi çok doğru buluyorum. Uzun bir süredir fuarlara katılmamamıza rağmen bu sene bu fuarı bu yüzden tercih ettik. Ben çok faydalı olacağını inanıyorum sektöre.
Türkiye'de sadece bu fuara katılmayı tercih ettik. Hem biz hem de çalıştığımız birçok firma bu fuarı tercih etti ve Karavan Show'u tercih etti.
Birçok kullanıcıya ulaşma şansına eriştik. Bundan sonrasında da tekrardan buluşmayı diliyoruz.
Çok doğru bir tarihte fuar yapıldı. Özellikle biz bu tarihi istiyorduk. Ee, müşteri kitlesinin tamamen karavan alabilecek bir tarih, bir sezon. Hem yurt içi ve yurt dışında şu anda talepler var. Ee, ve burada da çok verimli ve güzel bir e, fuarın geçtiğini söyleyebilirim.
Bence tam anlamıyla çok güzel, tam isteklerimizi karşılayabildiğimiz ya da biz e, hayallerimizi şu anda karşılayabildik, öyle söyleyebilirim.
Daha önceki fuarlarda karşılaşmadığımız bir şeydi. O anlamda ben tanıtımının güzel yapıldığını tahmin ediyorum. Çünkü yurt dışından çok gelip talep eden, hatta burada imza attığımız firmalar oldu. Özellikle Avrupa, hatta Afrika'dan.
Yerli ve yabancı müşterilerimize daha kolay ulaş, ulaşabiliyoruz. Çok iyi anlamda dönüşlerini aldık ve almaya da devam edeceğiz. Çünkü fuar sadece beş gün ama beş günle kalmıyor. Bunun dönüşleri size yıl içinde sürekli olarak yansıyor.
Bu ekip başarısıydı. Ekibe, bütün ekip arkadaşlarıma, katılımcı firmalarımıza ve ziyaretçilere çok teşekkür ediyorum. Bizlere güvendikleri ve böyle başarılı bir organizasyon gerçekleştirmemize vesile oldukları için.